Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Prison Architect'in yeni bir bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapacağım? Ben direkt bu elliye çıkartmak istiyorum kapasitesini. sekiz tane ekleyerek üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bitti bile. Şimdi tuvalet ve yatakları da ekleyeceğim. Bunu yaparken param da bitiyor ve bunun sesi niye gelmiyor? Niye ses yok? Böyle çing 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 diye ses gelmesi gerekiyor. Çıkmıyor ses. Ha, çıkıyor şimdi. Allah, yataklara para bitti be. Vallahi yataklara para bitti galiba. Tamam. Oldu. Rooms, seven. Burası, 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 burası ve burası. Ve hemen başlatmadan önce şunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çalıştırmayı başardım sonunda. Çalıştırmayı başardım dedim bunda. Bunda bir düzenleme yaptım. üç saat çalışma süresi olunca ders açılıyor. Onu takip edeceğiz. İnşallah olacak. Seven available. Evet. Gördüğünüz gibi burayı ayarlamasını yaptım. Ya çok para gidiyor ya. Hmm. Employment. Kimin dinlenip kimin yattığına bak, nasıl bakabilirim ben? Yatanlar var çünkü belli. Yatan çalışanlarımız var. Buna nasıl bakacağım bilmiyorum. Para vermiyorlar bunda. altı bin geliyor sadece. Patrolling, fire, fire, fire. Ne yapsam acaba? Hmm. Boşta kalıp dinlenenler çok herhalde. Ama bakayım security. Burada iki tane dinlenen var. Bak bu ikisinin hiçbir şey yaptığı yok he. Vallahi yok. Ama boş duracaklarına ben bunlara yer veririm. Orada da takılırlar. Sıkıntı yok. Verdim. Ben buradan başlasın. Hepsini öyle yapmışım.
Tamam. Ee, iki tane göğe boşta var burada işte. Niye vermiyor oraya? İki tane. Geldi. Tamam. Orayı da yapıyorlar. Buralar çalıştırılması gerekiyor. Tuvalet ve yatak yerleştiriliyor. Su tesisi zaten hazırda. O zaman hemen prisoners on iki tane mi? on iki tane gelmesi sıkıntı olacak. Neyse dur. Utilities, ufak su kablosu. Wow diye geçir. Çabuk geçir hatta. Oo, bitti. Evet, yirmi bin paramı aldım ondan. Buradan mahkumlarım gelince bu para düşüşü de ayarlanacak inşallah. Bu bürokrasiden ne oldu? Bunu alsam mı tax relief? Tax. Hmm. Ben bunu açıyorum ya. İşe yarayacak herhalde. Burada büyük sıkıntı var ya. dokuz saat içerisinde şey gelecek ama harbi büyük sıkıntı var burada. Niye böyle çalışmıyor ya? Bir şey oldu burada. Utility. Elektrik de yetmiyor bak. Buradaki elektriği de yapmamış. Ya geçişe, geçişleri yok mu? Çalışanlar nerede ki? Niye buraya geçemiyorlar? Takip edeyim bakayım. Çalışanlar niye gelmiyor? Çalışanlar niye gelmiyor buraya? Ya buraya çalışanın geldiği yok ya. Dalga mı geçiyorsunuz ya? Electrical cable. Buraya bir daha geçin burayı. Allah Allah. Small pipe. Sonra buraları küçük kır. Ha. Anladım. Sanırsam arkadan geçirmem gerekmiyor. Anladım anladım. Buradan böyle yapacağım ama buradaki duvarlardan geçmesi gerekiyor bunların. Onun için de demolish walls beş. Aynen böyle. Buradaki duvarların kırılması gerekiyor.
Evet, aynen böyle. Gelin çalışın şimdi. Gelip rahat rahat çalışabilirsiniz. on kişilik yerim var. Burada gördüğünüz gibi. Ama burada sular falan filan çalışmıyor. Sıkıntı olacak o. Evet, yerleştiriyorlar. Açılıyor buralar. Utility'den bakacağım. Hala elektrik sıkıntısı var. Buraya elektrik gelmiyor. Bu da demek oluyor ki böyle bir şeye ihtiyacımız var. Hmm. Durun. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Buraları da doldurup daha fazla mahkum alacağım. Bütün olanaklarımızı kullanacağım yani. Ve şu eksi paradan kurtulacağım böylece inşallah. Utilities. Evet. Böyle bir düzene geçebiliriz. Bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Sonra ne kalıyor? Rooms'ları burasını yaparken ben de böyle teker teker room'ları ayarlayabilirim. O kapıları koymayı unuttum. Buraların kapısını koymayı unuttum ki az param kaldı. Şuranın kapısını koyunca böyle büyük ihtimalle zaten buraya bulacağız. Tamam. Bu kadar. Oraları halledecekler. Sıkıntı var mı? Yok. Elektrik devresinde sıkıntı yok. Bir buçuk saat sonra geliyorlar. Work saatine dikkat edeceğim. Çalışıyor mu diye merak ediyorum. Buradaki banyo çoğunlukla kullanılıyor. Güzel. Geçen gün kantin yemek sırasına yemek süresini azalttım diye ölüm oldu. Evet. Gayet hoş bir şey o da. <coughs> Manyaklar ya. Alamadılar, birbirlerini öldürdüler herhalde. Kav sıra kavgası. Sıra kavgasında. Ah, burnum tıkandı, konuşamadım. Sıra kavgasından insan öldürdüler herhalde. Evet. sekiz tane daha gelmesini istemiyorum. Maalesef alamayız. Ne yapacağım? Solitaire'ler kullanılmıyor aslında. Buraları da hücrelere mi çevirsem?
Para gitti çünkü ders başladı. En azından ders başladı. Bundan kırk bin para alabilirim burası geçerse. O güzel bir şey. Bayağı hoş yani o durum. Oo, acaba buraların kullanımını yapsam mı? sekiz tane gelecek. iki tane daha sala ihtiyacım var gelmeleri için. Biri bıçak, biri de sigara yakaladı. Ee, o zaman ben ne yapacağım biliyor musunuz? Buradaki duvarları kıracağım böyle. Şöyle. Sonra buraya brick wall yapacağım. Buraya brick wall yapacağım. Ondan sonra elimi boşaltıp bunu dump, bunu dump, bunu da dump yapacağım. Söküp atsınlar. Bunu niye söküp atmıyorlar? Evet. Tamam. O kocaman bir büyük hücre oldu burası. Ha. Diğer hücrelerden büyük. Burası kral hücreleri. Tuvalet. Yatak. Aslında bu kadar büyük yapmama gerek yoktu. Bir tane de solitary için alan hazırlayabilirdim. Bir blokluk yine şöyle bırakabilirdim galiba. Yok, bırakamazdım. Yanlış düşündüm. Objects, utilities, small pipe. Su geliyor, oraya da geliyor. Çok güzel. Evet, oraları şimdi bunları cell diye ayır, ayırırsam cell, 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 hop, hop. Su, su niye gelmiyor oraya? Oraya kablo koymamışız. Buraya kabloyu koyduktan sonra yatakları falan her şeyi koyduklarında ve bir part daha mahkum alabiliriz. on üç saat içerisinde sekiz tane daha geliyor. sekiz tane daha gelince çok fena rahatlayacağız. Bu eksi yedi de kalkacak şükür. Şurası niye yok? Yatak niye getirmediler buraya? Ben niye bu kadar çok soru soruyorum? Evet, bir yatağı da getirtelim. <coughs> Şu anda gayet iyi gidiyor. Solitary'de biri var. Çok kullanılmıyor solitary zaten. İyi ki buraları sada dönüştürdüm. Şimdi kral hücreleri. Bu kantin de kullanılıyor. Burası da kullanılıyor. Burada yaralanma olmuş. Ölüm olmuş.
Allah kahretmesin. Millet birbirini öldürüyor. Neden öldürdüler acaba? Allah Allah. Manyak mı lan bu millet? Adam öldürdüler kantinde. Kesin yemek sırası yüzünden. Yine sıra karıştı. Ne yapabiliriz? Sıkıntılarına bakalım. Hemen sıkıntılarına bakalım. Sıkıntı var mı sıkıntı? Program beş kişi. Burada sıfır interested. Kimse geçemedi. Hala onu bekliyoruz. Finans, reform programs, food. Oh, çok fena para gidiyor. Allah Allah. Hala gelmemişler. Tamam. O zaman ne kaldı? Hiçbir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Tamam, güzel. sekiz kişi beş saat içerisinde geliyor. Onlar da buraları kullanacak. Başka bir şey. Başka bir şey yok. Bu odayı da workshop olarak kullanabilirdim. Ama sanırsam para götürüyor. Para getiriyor da olabilir. Hem götürüyor hem getiriyor galiba. Odunları satabiliyorsun çünkü galiba. Bu arada bir tane görev alabilirim. Ve para kazanmaya başlayabilirim. Bu ne? Inmate Nutrition Service single low quantity low variety for two days and three hours for two days. Hmm. Short term investment. Yok, bunu istemiyorum. Yüzde çıkarmak da çok büyük. Bir de staff room. Oh, çok zor. Gardener, two janitors, foreman. Galiba zaten yapılı ya. Değil mi? Bak evet valla. Parasını aldım direkt. Var mı görev? Kalmadı. Tamam. Buradan ne alabilirim sonra? Hmm. Inmate nutrition, staff gardening. Oh, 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 prisoner. Intake. Prisoners. I don't want any more prison. Oo. İki tane manyak gelmiş ha. Kırmızı bak, hemen solitary'e de koymuşlar zaten. Bakalım yirmi beş yıl yatacak. Öldürme ve şey, araç kullanımından adam öldürme. Yani alkol falan, alkollü falan herhalde. Ya da manyak gibi kullanıyor. Manyak gibi kullanıyor. Bu on iki yıl bu da katletmiş galiba. Benim midir nedir o, ne boktur o, ne demek olduğunu bilmiyorum. Öyle yani. İki tane manyak gelmiş. Niye çıplak geziniyor ortalıkta? Sen manyak mısın be adam? Hırsızlıktan mı? Hiç çıkardığımız oldu mu ya? Acaba hiç çıkardığımız oldu mu abi? Dur bakayım. Ee, eksi elli bin.
Maşallah, ne diyelim. Ne diyeyim? Yapacak bir şey yok. <coughs> Bu ne? Hmm, hala kimse ilgilenmemiş bununla. Lockdown, lockdown, solitary, solitary, lockdown. Oh, çok sıkıntılı günler geçiriyor. Bu aralar hapishanemiz. Büyük işi var bizim mutfak abilerimiz. Petrol, K dokuz, K dokuz, K dokuzlar genelde boş geziniyor. İki tane K dokuz atsam mı acaba görevde? Ya da bilmiyorum. Bunlar çok çalışıyor. Bunlar genelde hep tired oluyor. Görevliler zor yetiyor. Bunlar da bir tanecik adam zaten etrafı temizliyor. Hmm. Ne yapsam? yirmi yedi kişi yine susturulmuş. Yani elleri falan kelepçelenmiş. yirmi yedi kişinin Prisoner yüzde iki kapattım mı ben? Prisoner, prisoner, prisoner. Evet, kimse gelmesin. İki tane manyak solitary'de. Dur bir oynamaya devam edelim bakalım. Kim gitti acaba? Ha, dört kişi. Evet, dört kişiyi bırakmışız bile. Yani dört kişinin cezasını çekmiş ve gitti. Biri mi öldü? Maximum Security'de iki, Normal Security'de iki. Evet, bu iki tane manyak. Maximum Security'de değil. Tax Relief gelirse bence şunda bir artış olacak. Bunu da gözlemliyorum bir yandan. Yine burayı büyütüp cell'leri arttırabilirim. Ya da görev mi alsam? Tax Relief beklerken Grants bakalım. Maximum Security. Bunda kameralar falan filan takmamızı istiyor. O çok zor ya. Three prisoners, three prisoners, three prisoners. Bu da zor ya. Staff well, staff room. Bir saniye şunu staff. Bunu alabilirim. Kazandım bile. Evet. <laughs> O bitti bile. Bunu da mı alsam? beş bin gidecek. Sonra paramı bekleyeceğim. Remove the supply of stolen tools. Remove the follow number. Ne? Ben anlamadım. Bunu kendi kendine bozacak herhalde. Bu ne? Ya yemekleri falan düşüreceğim. O sıkıntı ya. Yemekleri falan azaltmak sıkıntı vallahi. Yemeğin kalitesini ve çeşidini <clears throat> azalttırıyor. Ya ben bunu yapacağım ya. Durmadan bulunuyor zaten. Oo, bitti bile görev ya. Allah Allah.
Acaba bunu da mı yapsam? Maksimum security C C T V unit. Aa, o çok zor bir şey ya. Güvenlik odası falan kuruyorsun. Aa, bak manyağa kocaman oda vermişler ha. Dur ben bunu takip edeceğim. Ne yapıyor bu bakalım. Evet, patrolling, silahlı adamımız. Hmm, bak bak neler bulduk. Peki ben bunu nasıl kapatacağım? Tam yeter, durdurmak istiyorum. Evet, gerçekten durdurmak istiyorum. Hmm. Burayı manyağı, manyağı bulmam lazım galiba benim. Manyak adam nerede? Kırmızı kıyafetli manyak. Onun yüzünden başladı bu her şey. Ona tıkladım ve şey odasını aramasını söyledim. Ama herkes aranmaya başladı. Ee, acaba buradaki jobs'tan durdurabilir miyim? Yok, bunu yapacaklar mecbur. Neyse bir arama olsun ya. Arama iyidir. Bakalım sıkıntılar neymiş. Uyku şu an uyuyorlar. Burada bir şey var. Surrounded by Allah belanı, biri kaçmış lan. Yok kaçmamış, deli kaçmış. Hayvan herif. Tünel kazmış, kaçmaya hazırlanmış. Ben bu sakallıya bakacağım. İki yıl. Ulan iki yılın kalmış lan zaten. Hayvan herif. İki tane rahat dursaydın ya. Şimdi ben seni cezalandırayım mı lan? Hı? Evet, cezalandıracağım. Odasını temiz şey yaptık. Deliği kapattık. on dokuzuncu günümüz. Hapishanede. Her şey iyi gidiyor şu anda. Şu anda harbiden her şey iyi gidiyor. kırk beş bin paramız var. Daily cash flow'umuz iyi. Kantinimizi belki ileride büyütürüz. Shower'ımızı büyütürüz. İleriye doğru. Cell'imizi arttırırız.
Ama ben bu bütün şimdiye kadar yüklenen bölümleri arka arkaya çektim ve yoruldum artık. O yüzden bu bölümü de burada bitireceğim. Sonra diğer, belki bu bölüm kısa olmuş. Oo, ölü var yine. Yine nerede ölüm oldu? Abi inanmıyorum ya. Paramızdan mı kestiler? otuz yedi tanesi. Sadece dört tanesi iyi bakılıyor, bakıldığını söylüyor, söylüyor. Neyse, arama bitti. Ee, tamam, bu geçecek herhalde de bunda hiç, hiç ilgilenme yok yani. General Education. Bunda hiç şey yok. İlgi yok buna. Belki bu bitince diğeri olur. Aktif şu anda çalışıyor. Bak burada bir tane dana var. En ön sıraya oturdu. Burada da öğretmenimiz var. İyi lan, senin az kalmış. Alkollü araç kullanımından iki yıl girmiş herhalde. Çıkacak az kalmış. Bir yıl kalmış. Her şey iyi gidiyor şu anda. Evet, dediğim gibi diğer bölümde ne yapacağım ise onu bahsedeyim ve artık bu bölümü de bitireyim. Dondurdum burada şimdi. Bir tane solitary adam tıkacaklar birazdan galiba. Evet. Diğer bölümde ne yapacağım? Bahçeyi büyüteceğim kesinlikle artık. <coughs> Ya da vazgeçtim. Hiç öyle bir istekleri yok. Bahçe gayet büyük geliyor demek ki. Bir tane güvenlik odası yapacağım. Etrafı kameralar takacağım. Ve güvenliği arttıracağım. Ondan para gelecek. Ondan sonra şu çok büyük sıkıntı oldu bu arada. Bu bitmiyor. Beni deli etti bu. Ondan sonra hücreleri ta buraya kadar büyüteceğim. Sonra bunu yana doğru genişleteceğim. Kantini büyüteceğim. Banyoyu büyüteceğim. Buralar hep yetiyor zaten. Hiç dolu görmüyorum. Bu da ek iş televizyon izliyor. O kadar. Onun dışında bir şey yok. Herkes kafasına göre takılıyor. Güç çok kullanılmıyor. Solitaire'ler genelde boş. Bu ne? sekiz bin geliyor günde. yedi bin beş yüz gidiyor. Buraları doldurduktan sonra iki parti daha alabilirim ki bu da bin, bine eşitler bunu. Evet, bine eşitler ki bu da bize kazancımızı artırır. Artık kayıp yapmıyoruz. Tam tersine kazanç yapıyoruz hapishaneden. Ama ölümler arttı. Çok fazla kişi ölüyor. Bunu anlamadım. Neden? Burada herhalde yine sıkıştılar. Herkes banyoya girmek istedi. Giremedi. Orada bir sıkışıklık oldu. Kadıncağız yazık. Öküz gibi çırıl çırıl adamı görürken burada temizlik yapmak zorunda. Neyse. Ne? Şöyle Neyse işte. Hiç uğraşamayacağım bir şeyler diyor işte. Bu da temiz ama ölmüş mü? Ha, bağlanmış. Evet, bu bölümümüzün de burada sonuna geldik arkadaşlar. Seri hoşunuza gittiyse ve devamını istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.